1958'de okul açıldı. Bizim Dursunlu köyünde. Öğretmenimiz Rasim Sendinç'ti. Köyümüzden birisiydi. Ve orada ben ilkokulu bitirdikten sonra babam İstanbul'da şişe cam fabrikasında çalışıyordu o zaman. Ortaokul olmadığı için Mesudiye'ye gitmek lazım. Orada da evimiz yok. Mecburen babamın yanına geldim. 1962 babamın yanına geldim. Sucuların otobüsüyle geldik. Ve ilk defa otobüse bindim. Beni mahvetti. Tabii araba tuttu, bilmem neler, zorluklar içinde geldik Üsküdar'a. Üsküdar'da belediye otobüsünün arkasında eskiden tahtalar koymuşlardı otobüs aşınmasın diye. Ben ayakta duracak halim yok. Yattım o tahtalara. Gelen geçen bana bakıyor. Neyse Paşabahçe'ye geldik. Paşabahçe'den Gümüşsuyu'nun tepesine yürü Allah yürü. Gittik oraya. Tabii babam da geldi akşam falan. Biz okula başladık. Beykoz Ortaokulu'na. Neden geldim? Çünkü maddi imkansızlıklar, babamın burada olması, köy hayatı çok zordu. Biz okula başladık. Beykoz Ortaokulu'na yazıldık, başladık. Beykoz Ortaokulu'nda 3 sene okudum. Bütün hocalarım rahmetli olmuştur, bilmiyorum. Çok iyi öğretmenlerimiz vardı Beykoz Ortaokulu'nda. Tabii biz gelince buranın şivesiyle bizim köyün şivesi çok farklıydı. Biz aşağılık duygusu duyuyorduk o zamanlar. Yani çocuk konuşmasını bilmiyoruz, şive bozuk. Onun için biraz yadırgadık. Alışana kadar zaten ortaokul bitti. Ortaokuldan sonra Babama söyledim, baba ben liseye gideceğim. Ya o zaman Paşabahçe'de lise yok. Bir Sarıyer'de var, bir de Haydarpaşa. Ben seni her gün gönderemem oraya. Param yok, yiyecek oradan. Neyse o arada Şişecam'ın sanat okulu vardı. Çırak okulu derlerdi eskiden. Ortaokul mezunlarından 15 kişi aldılar. O 15 kişinin babamın vasıtasıyla ilk kontenjan babası Şişecam'da çalışanlara diye şey yaptılar. Babamın vasıtasıyla biz okula girdik orada. 3 sene okuduk. 3 sene zarfında hem ameli hem nazari atölye, makine atölyesine girdik. O zamanlar makine atölyesi fabrikanın süper gözdesi. Torna, tesviye. Kimse başka bir bölüme gitmek istemiyor. Hep oraya. Neyse biz başladık falan orada. Tabii ustam vardı. Baba Raşit derlerdi. Ondan sonra bana dedi ki, biraz kötü davranıyordu rahmetli. Ben dedim kendi başıma dedim çalışacağım, usta oldum. Bana dedim bir tezgah verin, ben çalışacağım falan. Olur mu olmaz mı, ben başladım çalışmaya tabii. Biraz da yetenekliydim. 2 sene çalıştım, askere gittim. Askerden geldim. Babam dedi hemen işbaşı yapacaksın. Şu anda müsait adam alıyorlar. Babam beni başladı. Askerden geldim. 3 gün sonra falan tekrar işe başladım. Bu arada ben nişanlılıydım o zaman rahmetli eşimle. Babam gitti, eşimi orada düğün yaptı bensiz, aldı geldi buraya. Burada da bir evin önünde bir babam keman çaldı falan, öyle bir düğün yaptık. Ondan sonra evlendik. 15 sene çalıştım Şişecam'da öyle. Biz müzik hayatına babadan, dededen, hatta dedem eskiden zurna çalarmış. Davulcusu varmış. Hatem diye isminde. Dedemin adı da Şükrü Işık. Düğünlere gidiyormuş davul zurna. Fakat o bir kaza sonucu vefat edince dedem bırakmış zurnayı. O zaman dedemin anlatmasına göre 1933 yılında Cumhuriyet'in 10. yılında dedem rahmetli anlatırdı. Mesudiye'de jandarma gelmiş, köylerde ne kadar davulcu, zurnacı varsa hükümet binasında Mesudiye'ye davet etmiş. Biz dedi oraya bir gittik dedi. Orası dedi 15-20 tane davulcu zurnacı. Cumhuriyet'in 10. yılı kutlanıyor. Bir mahşer yeri dedi yani. Dedem Cumhuriyet'in 10. yılını da böyle kutlamış. Oradan kalma bir müzik kulak, yani müziğe bir duyarlılık var bizde genelde. Hem topluma o zamanlar çocuğuz ya, kendimizi kabul ettirmek, bir enstrüman çalmak, ne bileyim belli bir yükselmek mi diyelim, bir duygu mu, öyle bir şey yani müzik. Ben müziğe keman, babam kemanla başladı. Biz tabii babamızdan gördüğümüz için babam bize ya oğlum alın şunu çalın falan da demedi yani. Biz kendimizden, kardeşim de dahil olmak üzere biz bazı şeyler yapmaya çalıştık. 70'te falan bir bağlama aldım. Mehmet var benim, Mehmet Karaca eniştem. Onun ortak aldık onu da, paramız yok. Ortak aldık. Bir gece onda kalıyor, bir gece bende falan çalıyoruz öyle. Nihayetinde bir sonuca varamadık. Yani ilerletemedik. Hoca yok, bir şey yok. Kendi başına ne kadar öğrenirsin? Sonra ben tabii bıraktım müziği. Öyle emekli olduktan sonra kemanı bıraktım. Kemençeye başladım ben. Çeşitli düğünlere gittim. Ondan sonra adımız oldu Kemençeci Necati. Şu anda da devam ettiriyoruz. Oğlum var. Oğlum org çalıyor, klavye. Beraber çalıyoruz düğünlerde. Yani emekli, yani 25-26 sene oldu ben emekli olalı. Hala devam ettiriyoruz.
Ben ilk geldiğim zaman İstanbul'dan buradaki bizim köyden bir farkı yoktu yani. Gümüşsuyu'nda otururduk. O zaman Sultaniye Çayırı vardı. Şu anda Şahin Göktürk Spor Salonu'nun olduğu yer. O zaman çocuklar orada top oynardı falan. Top oynadığı zaman ben topu ilk defa orada gördüm zaten. Arkadaşlar edinmeye başladım. Bizi koruyorlardı. Bazı büyükler vardı. Bizden büyük, boy olarak büyük ama aynı okula gidiyorduk. Korurlardı. Köyden gelmişiz. Bana bir yadırgama falan gelmedi. Çünkü oradaki insanlarla buradaki insanlar aynı gibi. Fakat biraz daha konuşmaları düzgün. Giyinişleri güzel. Beykoz deyince Beykoz'un kulübü gelirdi. Kelle İbrahim o zamanlar açılış yaparlardı Beykoz Çayırı'nda. Giderdik, oraya giderdik Beykoz Çayırı'na. Kelle İbrahim gördüm. Böyle sopası vardı elinde bir tane. Açılın derdi, futbolcuları boğacaksınız derdi. Bizi açıltırırdı böyle. Giderdim ben Beykoz'un maçlarına da gidiyordum. Sinemalar vardı. Yeni sinema, Kürdali'nin sineması derlerdi. Yazlık sinema Paşabahçe'de hastanenin karşısında vardı. Bir Mehmetçik sineması Beykoz'da vardı bir de. O zaman mesela cumartesi pazar matine olduğu zaman oraya giderdik. Beykoz'da o filmi seyrettin mi? Gel Mehmetçik sineması, o biraz uzun sürmedi. Fıstık altındaydı. Yaz geldi mi bazen de adamlar bahçelerine sinema kurarlardı. Karagöz sırtında vardı. Devlet hastanesinin üst tarafında. Yani oralarda giderdi. Gençler <clears throat> genelde mesela sinemaya giderlerdi. Komşuluk çok güzeldi. Mutluyduk. Mesela şeyler gelirdi. Çocukları eğlendirmek için mahallelere fır döndü.
Allah'a çok şükürler olsun. Yani bu arada tabii ki babamın emekleri çok büyüktür. Babam bizleri o köy hayatından kurtarmış, buralara kadar getirmiş. Babam şu anda hayatta, Allah uzun ömür versin. Babamın hazırlarını yiyoruz diyorum yani. Teşekkür ediyorum.